Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere yumurta büyüsünü anlatıyorum. Yumurta büyüsü aile yüzünden yapılan büyüdür. Ailenizde sıkıntı, problem ve olumsuzluklara delalet etmesi için yapılan bir büyü. Bunu bozmanız için yapılacak olan işlem burada yazıyorum. Aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. İşlem on on beş gün içinde etkisini gösterecektir. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmak. Ve tek şartımız da bizi takip etmeniz. Hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeyenlere bakmıyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik işlemini anlatıyorum. Şirinlik işlemi insanların size daha güzel bakmasını, daha iyi gözle bakmasını sağlayan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmanız gerekiyor bana. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Öncelikle size bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Üzerinizdeki büyü, muska ya da herhangi bir olumsuz kötülük varsa bunların kalkması için ne yapılması gerektiğini de oradan size bilgisini veriyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alın ve daha sonra evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu size şirinlik verecektir. Dediğim gibi ücretsiz yıldızname bakımı için Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere, yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.